Herkese merhaba. Bugün Doğal Yaşam Parkı'nı ziyaret ettik. Hava tam bir yaz havası gibiydi. Çok güzeldi. Atları gördük. Siyah at ve beyaz at vardı. Maymunlara baktık. Kuşlar. Hatta papağanlar bile vardı. Tavşanları izledik. Koyunlar, kuzular, keçiler, geyikler, tavuklar, horozlar, neredeyse bütün hayvanlar vardı. Biraz yorulduk. Ama bu kaydırağı, salıncağı görünce duramadık. Her şey çok güzeldi. Biz çok eğlendik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.